Şimdi her yönelimin bir ismi var. Homoseksüel, metroseksüel falan diye. Ben sadece kadınlardan hoşlanıyorum. Ben ne oluyorum bu durumda? Sana genelde orospu evladı Çırak Hüseyin diyorlar. Çünkü artık günümüz böyle işliyor gerçekten de. Yani adının başına herhangi bir seksüel veya adının sonuna herhangi bir seksüel koymadığın zaman sen cahil, köylü, salak orospu evladı Hüseyin oluyorsun. Çırak Hüseyin oluyorsun. Artık böyle gelişiyor bugünler yani. Bak git Kadıköy Moda sahile. Yarın sabah git. Yarın pazartesi değil mi? Git. Yasak masak yok. Git Moda sahile. Elinde bira içen kızlara sor. Sen ne seksüelsin de. De ki ben seksüelim. O ne de? İşte hem erkekten hoşlanıyorum hem kadından hoşlanıyorum ama erkekte taşağı sevmiyorum, kadında klitoris. E nasıl lan bu tabir? Böyle bir şey olur mu amına koyayım? Ya sünnet seversin ya sevmezsin yani. Ben biraz seksüelim. Bu ne peki? Ben kadınların memelerinin olduğunu inanıyorum ama uçları yalan. Ne ananın amı. Dayı selamünaleyküm. Aleykümselam. Sen ne seksüelsin? Ben eğitimde seksüelim yeğenim. Ne oluyor bu? Kadınların saçını sikek. Hakikaten kadın saçı sikek. Yani anladın? Artık git oraya bak sor. Hepsi bir şey seksüel. Ne lan bu? Adam akıllı normal erkek normal bir kadın ilişkisi göremeyecek miyiz lan bu çağda? Kadınların memelerine inanıyorum ama uçları yalandır. <laughs> Uçları yalandır. <laughs>